Herkese merhaba. Konya Karatay ilçesinin Hayroğlu mahallesindeyiz. Ömer Gönüllü'nün tarlasındayız. Şu an mısır 8-12 yaprak döneminde. Gelişimi gayet güzel. Bu sezon Konya bölgesinde EMPOASCA zararı fazla. EMPOASCA nedir diye sorarsanız, EMPOASCA yaprak piresi dediğimiz yaprağın üzerinde beyaz beyaz görürsünüz. Yaprağın öz suyunu emerek önce yaprağı kurutur. Daha sonra müdahale edilmezse yaprağı öldürür. Üreticiler bu zararı görünce holderle girebilirlerse holderle, giremezlerse damlama ile ilaç vermeleri gerekiyor. EMPOASCA emgi yerlerinde mısırın üzerinde şöyle gördüğünüz gibi açık yeşil veya sarımsı bir leke oluşturur. Bu lekeyi görünce üreticilerimiz ani bir şekilde ilaçlama yapsınlar ve verim kaybı yaşamasınlar. Herkese teşekkür ediyoruz. İyi günler.